Simyacı, Paulo Coelho tarafından yazılmış bir roman. Roman, Santiago adlı bir genç çobanın hikayesini anlatır. Santiago, Andalusya'da bir köyde yaşayan genç bir çobandır ve hayatının ne kadar sıkıcı olduğunu düşünmektedir. Bir gün, hayallerinde bir yolculuğa çıkmasını gören Santiago, hayatının gerçek amacını aramaya karar verir. Santiago, yolculuğuna çıkar ve birçok farklı insanla tanışır. Bu insanlar arasında bir simyacı, bir falcı ve bir kehanetçi gibi bilgi sahibi kişiler yer almaktadır. Santiago, bu kişilerden bilgi ve rehberlik alır ve yolculuğunun amacını aramaya devam eder. Santiago, yolculuğu sırasında birçok zorlukla karşılaşır. Ancak, bu zorlukları aşması için gerekli olan bilgi ve becerileri edinir. Santiago, yolculuğunun sonunda kendine güvenini kazanır ve hayatının gerçek amacını bulur. Roman, Santiago'nun yolculuğunu anlatırken, aynı zamanda insanların hayatlarının gerçek amacını aramaları gerektiği ve bu amacı bulmaları için yapmaları gereken adımları da anlatır. Ayrıca roman simyacılık ve mistisizm konularını da işler.